İnsan her şeyi kıyaslıyor abi, her şeyi. Çalıştığı yeri, eşini, sevgilisini, evladını, annesini, babasını. Bu çok doğal bir refleks. Her şeyi kıyaslıyorsun. Orada o kıyas yapıldığında elinin güçlü olması çok kritik bir şey. Yani gerçekten o kıyastan başarıyla çıkmak. Mesela bizim şirkette niye bazı insanlar çok gerçekten tutkulu bir şekilde bize, şirkete yapmak istediklerimize aşırı derecede bağlı? Çünkü çok basit bir kıyas yapıyor. Yani insani temel bir kıyas yapıyor. Yaptığı şey böyle bilinçli bir şekilde hadi bir İKAS'la eski iş yerimi kıyaslayayım meselesi değil. Arkada şunu kıyaslıyor. Bakıyor. Önceki çalıştığı yerde oradaki işte işvereni diyelim, patronu diyelim, müdürü diyelim, yöneticilerine bakıyor falan. Beraber çalıştığı insanlara bakıyor. Onlardan ne öğrendiğine bakıyor, onlarla nasıl vakit geçirdiğine bakıyor, oradaki huzura bakıyor vesaire vesaire. Böyle düşünmeden aslında saysan yüzlerce şeyi kıyaslıyor, kıyaslıyor falan filan. Bir de şimdiki haline bakıyor mesela. Örneğin İKAS'ta konuşalım, kendi ofisimizden. Ve o kıyasın sonucunda insanda bir şeye çok daha fazla bağlanma, sahiplenme refleksi oluşuyor. Bu şimdi böyle anlatınca ne kadar mantıklı dediğimiz bir şey ama gerçekten aslında çok basit bir içgüdü aslında. O yüzden o insanlar daha da bazen bizi sahipleniyor. Çünkü onların kıyas noktası var. Kıyaslayabileceği bir yer olmayan, belki daha tecrübesiz, hiçbir yerde çalışmayan insanlar o kadar aslında değerini bilmeyebiliyor. Bu illa şirket İKAS olmak zorunda değil. Yani biz bu kıyasın aynısını
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
işte sevgilimize, demin saydığım arkadaşlarımıza da yapıyorsun. İnsan böyle beraber takıldığı arkadaşları var, ortamı var. Bunu çok sevdiğini düşünüyor. Ta ki çok daha keyifli bir ortam, çok daha fazla şeyler öğrenebileceği bir ortam yakalayana kadar, bulana kadar, anladın mı? Hiç başına gelmedim mesela. Şey demedim mi? Böyle bir arkadaşlarım var falan. Sonra birileriyle tanıştım bir yerde. Ulan ya biz hiçbir şey, boş vakit öldürüyormuşuz. Burada ne kadar şey herifler var. Demedim mi hiç hayatında? Ki bir sürü kez demişsindir. Veya bu arada kardeşle, anne babayla bile yaptığım bir şey. Bazen hele küçükken insan Şey yapıyor abi ister istemez. Başka birinin annesini babasını görüyor mesela, onun bir davranışını, belki sağladığı bir imkanı vesaire. O pek tabii şey, daha bilinçsiz bir kıyaslama oluyor ama ve şey gidiyor şey diyor işte annesi, benim annem babam nasıl ya diyor, bak bu da onun annesine babasına bak diyor. Ben o yüzden hep söylüyorum yani bu kıyaslama mevzusunda her zaman tercih edilen kişi olmak için 3 konuda olabilecek en iyi seviyeye gelmek lazım.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
3 konuda abi. Bir tanesi abi gerçekten bilgi, ilim, irfan neyse o konsept, bireysel gelişim. Bu konularda abi olabildiğin en iyi insan olacaksın ki sevgilin, arkadaşın vesaire seninle konuşurken bir şey öğrenecek ve seni her zaman kıyasladığında insanlara diyecek ki abi ben işte Enes'leyken, ben Emir'leyken abi her zaman kendimi geliştiriyorum ve seni tercih etmek isteyecek yani. Bu böyle bir şey. Tercih edilen olmak zorundasın. Müşteriler de şirketleri böyle tercih ediyor. Bir sürü şeye kıyaslıyor. Daha iyi bir değer önerisi aldığına inanıyorsa, daha çok işte özellik, daha güzel bir ürün, hizmet, servis aldığına inanıyorsa, daha da iyi bir fiyat varsa direkt tercih ediyor zaten. İkinci konu abi, fiziksel olarak şey olacaksın, güçlü olacaksın, daha karizmatik olacaksın, daha güzel olmaya çalışacaksın. Elinde olmayan sebepler olabilir ama elinde olan bir sürü şey var kendini geliştirebileceğin bu konuda. Ve beraber olduğun insanlar, hani atıyorum sevgilinse o vesaire, kıyaslamada en azından elini güçlendireceksin. Üçüncü konu abi, işin maddiyat tarafı. Bunu çok yapıyoruz bilerek ve bilmeyerek. Kim abi şey, yani bu biraz kötü ve kapitalist duyuluyor olabilir ama kim etrafında fakir insan ister ki abi? Yani biz fakirlikle yoğrulalım, fakirlerle beraber olalım.
Nächster Halt, Böblingen an der Renz.
Fakirlik derken maddiyatı kastediyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. İşte fakirlerle oturalım kalkalım, daha iyi, daha keyifli. Hayır abi, fakir adam zaten fakirliğinden dolayı bir sürü derdi olacak. Onun derdi varken garibanın veya fakir adamın sen onun yanında şeyden mi bahsedeceksin yani, hani hadi gel İngilizcemizi geliştirelim biraz daha mı diyeceksin, adamın başka temel dertleri var yani.
Nächster Halt, Böblingen an der Renz. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
O yüzden bireysel olarak ve belki toplumsal, ailesel ve birçok şeyde maddi ve finansal olarak güçlü kalmak, güçlenmek ve geliştirmek de çok önemli kendine. Çünkü bu da kritik bir kıyas konusu. Biz aynısını işte belki şirketlerde de yapıyoruz. Diyoruz ki işte o daha çok para verdi falan filan. Tabii orada kıyası doğru yapmak lazım. Sadece yüksek parayı aldığın zaman ne alıyorsun ama ne bırakıyorsun karşında, ne kaybediyorsun gibi.
Dediğim gibi bu üç konuda en iyi olmak gerekiyor. İşin finansal tarafı ve şuna getireceğim konuyu. Bu üç konuda doğru kararlar vermek lazım. <clears throat> Bir şey öğrenecekken boş yapabiliyorsan bir şey öğreneceğin şeyi tercih edeceksin. Senin elinde bu yani. Sağlıklı yemek, spor yapmak, kendini fiziksel olarak geliştirmek, kendine bakmak yine senin elinde. Tamam mı? Bu ilk iki saydığım şeyin maddiyatla da ilgisi yok yani. Ya sadece zengin insanlar mı spor yapabiliyor? En kötü şınav, squat yapabiliyor. Sadece zengin insanlar mı yürüyüş yapabiliyor yani? Ya da sadece zengin insanlar mı kitap okuyabiliyor? Ya da internetten, YouTube'dan bir şey izleyebiliyor, podcast dinleyebiliyor, kendini geliştirebiliyor. Hayır abi, herkes yapabiliyor bunu yani. Ama neyi tercih ettiğin çok önemli burada. Biz bunu atlıyoruz yani. Biz gerçekten neyi tercih ettiğin çok önemli. Son konuya geldiğimizde ise hani mantıklı kararlar mevzusunda. Abi kariyerinde, hayatında, gençliğinde özellikle para kazanma noktasında limitler olabilir. Örneğin ben 10 bin lira kazanıyorum şu an. Şöyle yaptığımda 50 bin liraya çıkmaz bu yani. Tamam mı? Bir yerde çalışsan da kendi işini yapsan da bir farkı yok. Ama nasıl harcadığını yönetebilirsin en azından paranı. Yani harcama kontrolü yine sende. Demin saydığım kendini geliştirme ve fiziksel olarak kendine bakma konularıyla beraber parayı nasıl harcadığın gene seninle ilgili bir konu. Kimseyi suçlayamazsın. Parayı çarçur ederken sağda solda çarçur ettikten sonra elinde hiçbir şeyle kaldığında, belki borçlu kaldığın durumda gidip kimseyi suçlayamazsın. Diyemezsin ki vay anasını satayım işte falanca yüzünden ben işte fakir kaldım, borca girdim, yok işte şöyle böyle falan. Bak kazanamadığın parayla ilgili dert yanabilirsin. O da ayrı bir konu. Ama harcadıklarınla ilgili kimseyi suçlayamazsın. Çünkü harcama kararları sende abi. Tamamen sana bakıyorlar. O yüzden bizim elimizde abi ve bu üç konuda iyi olup konuyu bağladığımız zaman gerçekten olabilecek en iyi yerde olacağım bu üç konuda ve kıyaslandığın zaman o yüzden tercih edilen kişi olacağım. Ben hayatımın hani şahsen hem bireysel hayatımda eşim, dostum, ailem, beraber çalıştığım işte takımım, ekip arkadaşlarım, hem dışarıdaki insanlar, Hem şirketler olarak tercih edilen olmak için elimden geleni yapıyorum. Yani insanlar tercih etsin, benimle beraber yolu yürümek istesin. Ve bunun altını doldurmak zorundayım. Ben bunu şey yapamam insanlara. Beni sayacaksın, seveceksin. Niye ben varken gittim başka şirkete diyemem yani. Ben altını dolduracağım. Doldurmaya çalışacağım. Bazı insanlar bunu anlayacak, değerini bilecek, inanacak ve benimle beraber yürüyecek yol. Bizle beraber yürüyecek bu yolu yani. Neyse.
Nächster Halt, Schwäbisch
Bu
Nächste Halt ne?
Gmünd.
kendini geliştirme konusu da aslında şeyden ibaret.